Sabah uyandığınızda dün gece gördüğünüz rüyaları hatırlayabiliyor musunuz? Bazıları seneler önce gördüğü rüyaları hatırlar. Bazıları ise hiçbir zaman rüya görmediğini iddia eder. Birazdan anlatacağım şeyleri yaparsanız gördüğünüz tüm rüyaları hatırlayabileceksiniz. Açıklıyorum. Ortalama bir insan hayatının yirmi yılını uyuyarak geçirir ve rüyaların şöyle bir özelliği vardır ki eğer gün içinde aklınıza bir sorun takıldıysa bu sorunu uykunuzda çözebilirsiniz. Örneğin Albert Einstein görelilik teorisini rüyasında bulduğunu söylemişti. Bunu yapabilmemiz için öncelikle rüyalarımızı hatırlamamız gerekir ve bu basit bir süreçtir. İlk önce gece yatmadan önce rüyalarınızı hatırlayacağınızı kendinize hatırlatın. Daha sonra sakin bir şekilde uyuyun. Ardından uyandığınızda hemen gözlerinizi açmayın. Gözlerinizi açarsanız etrafınızdaki dikkat dağıtıcılar rüyanızın saniyeler içinde kaybolmasına sebep olur. Gözleriniz kapalı bir şekilde rüyanızı düşünün ve isterseniz çevreniz ile rüyalarınız hakkında konuşun. Bunu bir süre pratik yaparsanız rüyalarınızı hatırlamada gelişeceğinizi garanti ederim. Herkes için değil ancak siz